Arkadaşlar, bugün sizlerle Mr. Beast'in yaptığı Feastables'ları deneyeceğiz. Arkadaşlar
Burada Tesla'lar geziyor. <laughs>
Arkadaşlar, Dark Chocolate yiyeceğiz. Zaten biliyorlar. Dark Chocolate deneyeceğim. Bir tane de Milk Crunch deneyeceğim. Arkadaşlar, birazdan görüşürüz. Arkadaşlar, şu an kardeşimle buradayız. Deneyeceğiz. Sen açabilir misin?
Açarım.
Tamam arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, Mr. Feastables deniyoruz. Ucundan. Sen al bir tane, ben de alıyorum.
Ben buna
Ve onlar 10 üzerinden 8 veriyorum. Çok iyi.
Ben de 10 üzerinden 9 veriyorum.
Arkadaşlar, şöyle göstereyim. Milk Crunch şöyle. Şimdi diğerine bakalım. Şunu şuraya yana koyalım.
Ben diğerini denemek istemiyorum ama.
Diğer, he? Arkadaşlar, diğerini diğer bir tane daha video çekeriz, onunla gösteririz. Görüşürüz.